Selamünaleyküm hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım arkadaşlar, iyisiniz umarım. Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizler için XP lane'ine sis aldık geldik ve karşımızda en sevmediğim çarlardan biri Terizla var. Gerçekten gıcık kaptığım, yani ölmek bilmeyen, üstüne hasarıyla kafamıza kafamıza vuran en bela çarlardan Terizla var arkadaşlar. Ama yine de onu dövdük ya. O güzel oldu. Gel lan buraya. Gel gel. Öyle iki yetenekle kafaya vurup adam kesmek yok oğlum bizde, gel. Gel lan gel. Dur, bunu ben alır mıyım lan? Ama aldırmaz ki bunu. Aldırır mı? Kes be arkadaş. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Devam. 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 Bunun ışınlanması var galiba ya. Bakayım. Aa, misillemesi varmış. Hiç kullanmadı bu arada. Hiç kullanmadı hem de ha. Şşş. O zaman ona dikkatli olalım.
Hava durumuna bir bakalım.
Eğer bu canlı ona girersek, fightlamaya çalışırsak o bizi keser. Birinci yeteneğiyle zaten kafamıza vurur. Şuradan can çalabilirsek çalmaya çalışalım. Ne kadar çalabilirsek o kadar kârdır. Güzel. Ama işte çok vuruyorsun bak çar.
Anlaşıldı.
Kes bunu. Vur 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 vur. Çok vuruyorsun be. Vallahi çok vuruyorsun ya. Abi nefret ediyorum şu Terizla'dan ya. Ne ölmek bilmiyor ne de yani bitmek bilmeyen bir canı var ya. Hasarı da yerinde. Nefret ediyorum şu çardan ya.
Biraz mola.
Terizla'ya karşı keşke şöyle bir Dairot alsam kesebilir miyim? Bence keser Terizla ya. Niye kesemesin? Sonuç olarak ikinci yeteneğiyle Terizla'nın zırhını kırdığı zaman bence keser. Ama belli de olmaz. Gel bakalım şuraya.
Altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum.
Vallahi arkadaşlar bugün veya yarın Sisi maçı gelir size. Ama ikinci maç olarak inşallah aklımda şey var. Yakalayabilirsem eğer şey maçını çekmeyi düşünüyorum hocam. Şunu tarayabilir miyiz? Tara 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 tara. Ne kadar tararsak o kadar kâr bizim için. Tara. Tara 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 tara. Tamam, misillemesini açtırdık. Güzel. Misillemesini aldık. Benim misillemem daha duruyor. Benim misilleme daha duruyor hocam. Ama kimse düşmedi. Çok güzel. Terizla'yı kesmişiz sağ salim. Terizla bize sıkıntı yaratabilecek en büyük çarlardan biri. Zes geldi buraya. Zes 4 mü? 4 evet. Al şunu. Çok güzel. Zes, sana onu salacağım mı zannediyorsun ha? Karşında öyle bir çar mı var kardeşim? Kaybol. Ultini alsak mı bunun ya? Ultisini alsak iyi olur aslında. Dur bakalım bir deneyim yapayım. Hop şöyle. Çok güzel. Ultisini aldık. Lakin Kufra önümü kapatmaya çalıştı da çıktım.
Hayırdır lan? Hayırdır koçum benim. Ya şu bücürünü çek benden ha. Terizla nerede? Gel lan buraya. Seninle bir kapışalım. Sen beni kesersin ama yine de denemek istiyorum. Oo, Angela şovunu gösterdi. Dedi ki ben sendeyim kardeşim dedi. Kes bu arkadaşı. Kes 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 kes. Vurabildiğimiz kadar vurabilirim. Tamam, çok güzel. Ama işte dayak yiyoruz abi. Adam çok fazla hasar atıyor ya. Vur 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 vur. Çok güzel. Terizla'yı dövüyoruz ha. Şş, güzel. Her baba yiğidin harcı değil de Terizla'yı dövmek. Sen ne yapıyorsun Kufra? He? Sen ne yapıyorsun ortağım? Yalnız Lancelot mid de iyi, tamam güzel. Ben buradan çıkarım, Kufra'ya bakma da. Dur bakayım, Gord geliyor. Oyna. Oyna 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 oyna. Oyna. Oyna arkadaşlar. Oyna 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 oyna. Çok güzel. Harika. Çıkayım ama ben lütfen. Kimse gelmezse sağ salim. Hadi ıkın oğlum. Hatta ne çıkacağım lan. Ver sen şunu. Ver şunu bana. Ya da minyon ver. Niye çıkayım abi? İşte. Ama çık işte kanka. Niye kaşınıyorsun ki? Çık ya. Allah Allah. <laughs> Lan adamı kesmişsin işte. Çık. Canın yok. Ama ne yapayım arkadaşlar? Şurada şimdi Sisi'nin ilk yeteneği can çalıyor ya. Minyonlardan toplarım. Ardından şu ormandan toplarım dedim de Lancelot direkt geldi ya. İşte olay orada zaten kanka yani. Biri geleceği için çıkman lazım ya. <laughs> Neyse. Teresa geliyorum bro. Bu sefer senin misillemen yok ama benim var. Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Mükemmel bir de şov devam etmeli.
Kufra'nın orada ne işi var ya? Vallahi kusacağım ya. Iy, tiplere bak ya. Benim koridordan sal. Clint de burada lan. Ne alaka? Clint'in burada ne işi var oğlum? Ne alaka hacı abi?
Zamanı değil.
Koy git oğlum koridoruna bak, beni hasta etme. Zaten Terizli'ye karşı ayakta zor duruyoruz. Ha kestik ha keseceğiz. Al burayı.
Sakın böleyim deme.
Al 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 al. Al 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 al. Şimdilere girmekten korkuyorum ya. İşte bak gördün mü? Devam edemem. Nasıl edeceğim? Nasıl edeceğiz? Arkası gelir bunun.
Kapanış gösterisi başlasın.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Ulti falan atıyor minyona. Ne örün lan? <laughs> Kendine gel lan bir. Sakin ol. En büyük sensin. Şampiyon sensin. Sakin. Gel lan buraya. Gel buraya.
İşte onu vurmasın aman diyeyim. Aman diyeyim onu vurmasın hacı abi. Bir şuradan can çalalım. Baba geri durun, kasın bir ya. Sakin olun baba.
Altında olsam şovum henüz
Gel vur bana, vur bana, vur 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 vur. Angela geleceksin mi inşallah? Seni inşallah geleceksin ya. Vallahi bak geleceksin ha. Ben seni buradan çıkıp adama vuracağım da ben göreceğim ya. Tövbe yarabbi. Adam elimde Angela yardıma gelecek güya. Adam hiçbir şey yapmıyor ya. Kes bu arkadaşı. Bunu vermem sana. Güzel. Lakin buna desteğe geliyorlar gibi hissettim bakayım. Evet. Geliyorlarmış. Çık. Şu ormanı al. Orman onlara kalmasın arkadaşlar, vurun. Ya dön işte be. Nasıl ormansın bilmem. Salak salak iş yapıyorsun ya. <coughs> Evet arkadaşlar, sıkıcı bir maça daha hoş geldiniz. Vallahi en nefret ettiğim anlar işte. Karşıda böyle kesilmeyen nerede çar var onu alıyorlar. Nefret ediyorum ondan sonra ya. Gel kesebiliyorsan kes abi işte. Kesebiliyorsan kes, hadi buyur. Kes. Sen ne yapıyorsun oğlum Clint, kendine gel. Haddini bil ya. Kanka çık. Melisa'ya bak. Lancelot'u kesecek. Kes bu arkadaşı. Ama bana desteğe gelecek olan Allah'ın okulu yok mu ya? Ciddi misin? Oha. Oha. Tiplere bak ya. Arkadan izlemeyi biliyorlar ancak. Adamların canlara bak. Bizimkilerin canlarına bak. Ve korkarak oynuyorlar. Karaktersizler. 3, 4, 0, 1. Neyse bu maç kazandıracağız artık. Başka çaremiz yok.
İnsanları eğlendiren bir dizi.
Bu takımı sevmiyorum abi ya.
Neden
Ben orada fightlarken arkadan izlenmesini nefret ediyorum ya. Abi oyun 5 kişilik değil mi? Oynayın o zaman ya.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Çimlere görüş yokken girmeyiz arkadaşlar. Güzel Lancelot burada. Tutun onu, tut tut tut, geri gelecekler o. Kes bu arkadaşı. Kes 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 kes. Ama işte arkası gelecek derken oh iyi güzel. Kort kesti onu. Şurada çimde biri var ama kim var bilmiyorum, evet. Vurdurma. Oh. Oh, Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi, canıma bak ya. Oh şifa şifa şifa. Şifa vallahi şifa vallahi şifa. Ulan Zesk, ulan Zesk. Şu Zesk'e bir Allah'ın kulu gitsin.
Kapanış gösterisi
Şu Zesk'e bir Allah'ın kulu gelsin. Gel abi, gel buna.
Terizle oynuyor. Oyna buna. Çok güzel. Biz eski gel. Nerede lan o? Nereye gitti lan o? Ay arkadaş ya. Tüh. Zeski kaybettik arkadaşlar. Ben onu alırım. Ben onu alırım. Güzel. Kes bu arkadaşı. Çok güzel. Bunu da kes. Bunu da kes. Gel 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 gel. Tank benim. Tank benim. Siz onları boş verin. Gel. Gel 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 gel. Çok güzel. Devam. Darla darla devam. Oğlum hiçbir şey yapamazlar lan. Gelin oğlum. Salak mısınız ya? Gel lan lan gel. Oğlum gelsene. Allah Allah. Sizinle oynayanda da kabahat var ya. Ah. Ben daha ne yapayım abi? Takımda tank yok. Tank görevini ben görüyorum ya. Kes lan hepsini kes. Aslansın Zes. Kes. Hak ettiler. Hepsi hak ettiler. Beni satmanın cezası bu işte. Melisa 0-2 7. Melisa'nın kill alması lazım artık. O adamın biraz da öne geçmesi lazım. O ultini bana kullan, tamam mı? Bak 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 Melisa şeye. Change'e nasıl ayar veriyor. Oyna abi, Kufra mufra fark etmez ya, oyna. Kufra'dan mı korkacaksın? Hayırdır? Terizliğe gitsem kesebilir miyim lan acaba? Acaba. Acaba mı ki? Kes bu arkadaş. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Çık. Kes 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 kes. İşte devamını getiremem arkadaşlar. Çok üzgünüm.
Işıksız ve renksiz sahne olur.
Allah'ım sana geliyorum. Lütfen buraya gelmesinler. Gelme. Oh. Ulan Terizla ölmedi ya. Üf, ne ölmez bir çarmışsın ya. Her şeyi kullandık. Misilleme, ulti, yetenek ne varsa Allah ne verdiyse kullandık. Yine de ölmedi ya lan adam. Vay arkadaş ya. Kenit beni kesemezsin bro. Yanında arkadaşlarım var diye bana artist yapma.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Ulan seni bir yakalasaydım orada. Neyse dur bakalım. Al abi burayı, al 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 al. Arkadaşlar vallahi kill olmayan bir CC maçı gösteriyorum size. Ne yapayım, killer bize kalmadı. Hep asist, hep asist, hep asist. 8 saniye var ultime. 7, 6, 5, 4, 3. Arkadan darlayacağım. Angela'nın ultisi var. 3, 2, 1. Darlasam mı? Darla. Oo, gerek kalmadı. Bu zaten kesti hocam. Kes bu arkadaşı, kes. Kes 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 kes. Ha bunu boş verin ya. Bunu boş verin abi. Şuradan teriz de avlayalım biz, gel. Oo geldiler. Show time zamanı gel.
Gel bu arkadaşa, gel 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 gel. Devam edemem. Devam edemem. Kes bu arkadaşı. Kesin şu topu. Kes. Çok güzel. Gel buna. Onu da al. Harika. Devam. Müthiş abi. Gel Zeske'de. Gel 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 gel. Ama o beni keser işte. O beni keser. Zesk avı bekliyorum arkadaşlar. Saldırın.
Şovum henüz bitmedi.
Kes bu arkadaşı. Çok güzel. Lancelot nerede? Don Quixote. Lan Quixote neredesin?
Savaş büyüsü beklemedi.
Perde arası bitti.
<coughs> Vallahi arkadaşlar dediğim gibi maçı kazandıracak hamleler yaptım.
Beklemedi.
Kill kalmıyor. Hep asist kaldı. Çünkü tank yok. Angela var da pek bir iş yapmıyor. İşte bu olmuyor. O yüzden önden ben fightlıyorum. Tank itemleri çıktığım için, bir de misilemem olduğu için. Onun haricinde zaten killer de haliyle takım arkadaşlarıma kalıyor. Olan hasarı ben yiyorum. Olan hasarı yine ben veriyorum ama yapacak bir şey yok ya. Böyle olsun bakalım. Her zaman böyle 15-20 kill alacak değiliz ya. Mid'e gidiyorum. Bir Clint avı yapalım dur. Şu Clint'i bir yiyelim biz. Clint, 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 Clint. Kes abi. Kes, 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 kes. Ah be. Kanka girmene gerek yoktu. Çıkıyordum zaten ya. Keşke şuna şey yapsak. Hani komut verebilsek ama. Gel tamam şu bir. Gel buna da. Gel buna da. Gel bu arkadaşa. Çok güzel. Devam. Devam. Bastır abi. Bastır. Clint Clint ne oldu oğlum? Hayırdır gel. Gel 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 gel. Gel buna. Çok güzel abi. Harika. Az bekle burada. Atla. Vallahi Angela ile müthiş ikili olduk be. Devam. Al burayı. Aç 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 aç. Kim ayakta? Ayakta olan kim? Ayakta olan kim hacı abi? Gel buraya. Gel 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 gel. Zesk mesk oynayın Zesk'de. Oyna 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 oğlum, korkma, korkacak bir şey yok, oyna ya. Ama doğdular artık, çıkabiliriz. Çık. Güzel abi, harika. Ben bu maçı toparlayacağım dediğim zaman şaka yapmıyordum arkadaşlar. Gerçek çünkü. Oyna bu arkadaşımıza. Oyna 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 oyna. Çok güzel. Devam. Devam devam devam. Elimizde sisi var abi. Devam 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 devam. Harika, devam. Oyna. Güzel, devam. Oyna güzel. Çok hasar yedim. Çok hasar yedim. Dur bir tur bekle. Bir tur bekle. Çık. Abi ne oynayıverdim be. Öf. Devam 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 devam.
Devam hacı abi. Güzel. Darlamaya devam, darlamaya devam, darlamaya devam hocam. Harika. Orta güzel yapıştırıyor ha kerata. Bitir abi. Müthiş oynadık be, bitir. Bitiremeyeceğiz mi? O zaman şu Clint'i oyna. Güzel. Oğlum şu killerimi çalıp durma. Allah Allah, yeter lan. Boşan da semeri niye ya? Allah Allah. Oynayın şu adam, oyna. Oyna oyna oyna. Oğlum Terizla kendini ölümsüz zannediyor. Oyna. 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 Ah be. Vallahi arkadaşlar daha ben ne yapayım ya. 16 asist. 4 kill. Daha ben ne yapayım Sisi'yle ya. Boşanla semeri niye ya? Oh be, şükür. Allah'ıma binlerce şükür ya. Oğlum daha bir Sisi'yle ne yapılabilir hiç bilmiyorum ya. Tamam kill kalmadı ama hocam müthiş oynadım ya. Vallahi müthiş oynadım ya. Hele Angela ile müthiş bir combo yaptık. Oh, MVP de bizde kalmış. Vallahi bence 5 numara 10 yıldız bir maç çıkardık arkadaşlar. %32 hasarım var be. Utanın lan. Takımda en çok hasarı ben vermişim. MVP bende kalmış. 4-5-17 oynadık. Vallahi harika oynamışız. Evet arkadaşlar, sizlerden ricam bu videoya bol bol like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben sizleri çok bekletmeden ikinci maça geçeceğim. Merak etmeyin, orada daha çok bol killi inşallah bir maç yakalayacağım. Hadi ben diğer maça geçiyorum. Evet arkadaşlar. Buraya tekrardan merhabalar deyip ikinci bir Sisi maçı çekmeyi çok isterdim ama maalesef arkadaşlar acil bir işlerim var.
Çiçekler tüm topraklarda boy verirken semavi şehrimiz huzur içinde büyüyüp gelişiyor.
Vakit yok. O yüzden bu tek maçlık bir Sisi olacak. İnşallah daha sonralara daha güzel Sisi maçları çıkarıp atacağım. Bugünlük bununla idare edin. Kusuruma bakmayın. Tekrardan hakkınızı helal edin. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoya bol bol like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Durduğun su kıyısında bazen.
Hoşça kalın.